Merhaba. Bir önceki videomuzu izleyenler hatırlayacaklar. İlkbahar kitabımı incelemiş, kuş yuvalarına dikkat çekmiştik. İlkbahar kitabı bize ilham oldu ve bugün kuş yuvaları hakkında çalışma yapmak istedik. Sizce kuşlar neden yuva yapar dersiniz? Kuşların yuva yapmasının en önemli sebebi yumurtalarını sıcak, korunaklı ve güvende bir yerde bulundurma ihtiyaçlarındandır. Peki kuşların nerelere yuva yaptığını tahmin edebilir misiniz? İlk olarak aklımıza ağaç dalları geliyor tabi. Ama pek çok kuş farklı mekanları da tercih edebiliyor. Nehir kenarına, suyun yüzeyine ya da taşların arasına yumurtalarını bırakanlar bile var. Yuva yapmak epey zahmetli bir iş. Fakat kuşlar bu işte tam bir usta. Farklı farklı yuva türlerini gördüğünüzde inanamayacaksınız. Örneğin terzi kuşu. Terzi kuşu tropikal bölgelerde yaşadığı için yaprakların arasına yuva yapıyor. Daha doğrusu yaprakları dikiyor. Önce yaprakların arasına boşluklar açıyor. Daha sonra da bulduğu yünler ya da tüylerle buraları dikiyor. Daha sonra da içine birazcık yumuşak bir alan oluşturduktan sonra yuva oldu bitti. Peki ağaç kakanları yuva yaparken görmek ister miydiniz? Tahmin ettiğiniz gibi ağaç kakanlar ağaç gövdelerini kullanıyor ve gagalarıyla yuva yapıyorlar. Yuvasını yaparken tam bir marangoz ustası gibi değil mi? Yağmur kuşları ise daha çok yeri tercih ediyorlar. Yumurtalarını taşların arasına bırakıyorlar. Bu çok tehlikeli gözüküyor, öyle değil mi? Fakat birazcık durum farklı aslında. Yağmur kuşları bıraktıkları bölgedeki taşlarla yumurtaları neredeyse aynı renk. Bu yüzden onları kimse anlamıyor oraya bıraktıklarını. Farklı malzemeler kullanan kuşlardan biri de sinek kuşu. Sinek kuşu kara hindibanın tüylerini kullanıyor. Bu tüylerle ince ince işleyerek yuvasını örüyor. Minik, yumuşak ve sıcak bir yuva yapıyor, öyle değil mi? Şimdi biz de bir kuş yuvası tasarlayalım mı? Kuş yuvasını tasarlamak için ben birazcık oyun hamurundan yararlanacağım. Dal parçaları, yapraklar ve biraz yünler buldum. Onları kullanacağım.
Ben kuş yuvamı tamamladım. Şimdi yumurtalarını bırakabilirim. Şimdi sıra sizde. Yuvanızı tasarlarken yumurtaların sığacağı kadar büyük ve yavruların rahat edebileceği kadar yumuşak bir yer yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.